Yakaladın.
Türkiye Gençlik Vakfı Bismil İlçe Temsilcisi Halil Yıldırım ben. Türkiye Gençlik Vakfı'nın Türkiye genelinde düzenlemiş olduğu Kitap Kurtları Yarışıyor programı kapsamında genç kardeşlerimizi kitaplarıyla buluşturacağız bugün. Yaklaşık bin tane genç kardeşimize ücretsiz bir şekilde kitaplarını dağıtacağız. on dört tane ortaokulda yaklaşık bir aydır yaptığımız stand çalışmaları, duyurular kapsamında bin tane öğrenci sayımıza ulaştık. Geçen seneye rağmen bu sayımızı ikiye katladık. Geçen sene beş yüz kişiyle bu yarışmaya katılmıştık. TÜGVA Bismil olarak bu sene bin kişiyle bu yarışmaya katılacağız ve inşallah birinci çıkarmayı hedefliyoruz. Ee, kitaplarımızı sponsorlarımızın aracılığıyla dağıtacağız. dört tane sponsorumuz var. Bizim çağrımıza sessiz kalmayarak, bu çağrımıza sessiz kalmayarak desteklerini veren e, Ozan Lojistik, Güleroğlu Otomotiv, Güven Sigorta, Umut Koç kardeşimize şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Bismilli hemşehrilerimize de bu konudaki e, duyarlılığını artırılmasını istiyoruz. Bu tür çalışmalara desteklerini bekliyoruz. Kitap okuma alışkanlığını arttırmayı amaçlıyoruz bu hedefle. Yaklaşık bin tane kardeşimize beşer kitaplık setler dağıtacağız. Her bir kardeşimiz beş tane kitaptan sorumlu tutulacak. Doğal olarak beş bin tane kitabı okutmuş olacağız. Bu ciddi bir rakam. Bismilimiz için, geleceğimiz için ciddi bir rakam. Öğleden sonra inşallah okullarda tüm kitaplarımızı dağıtmaya başlayacağız.
Falan çıkmıyor burada, tamam mı? Kitapları inceleyin. O kadar. Hayır, sen buraları inceleme. <laughs> Beş buraları atma. Beş kitap.